Hangisinde ismin hal eklerinden biri yoktur? İsmin hal ekleri çekim ekidir. ÖSYM sormaya bayılır. Haydi başlayalım. A eve dün geldi. Eve, A, E ismin yönelme hal ekidir. Elendi. B evde tek kaldı. Evde, da, D ismin bulunma hal ekidir. Elendi. C evden çok sıkıldı. Evden, dan, den ismin ayrılma hal ekidir. Elendi. D evi çok güzeldi. Evi, I, I ama dikkat. Onun evi çok güzeldi. I, I burada cümleye aitlik anlamı katmıştır. Bu yüzden I, I burada hal eki değildir. Ne ekidir? İyelik. Çünkü cümleye aitlik anlamı katmıştır. Bakın bir kez daha yapıyorum. Onun evi çok güzeldi. Bu yüzden cevabımız D şıkkıdır. E evi dün yıkadı. Bakın şimdi onun evi dün yıkadı. Gördüğünüz gibi anlamsız oldu. O yüzden I burada belirtme hal ekidir. Görüşürüz.